Selamun aleyküm dostlar. 2024 kurbanlıkları. Oh oh oh. Oh oh oh. Oh oh oh. Oh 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 oh. Bu satlı dostlar. Oh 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 oh. Alıcısına hayırlı olsun. Allah kabul etsin. Oh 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 oh. Oh. Çıkart oradan yani. Ayağını oradan çıkart yani. Oh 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 oh. Oh, tonluk dana arkadaşlar. Oh. Oh. Kafaya bakın. Oh oh oh. Oh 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 oh. Oh. Oh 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 oh. Oh. Oh oh. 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 Oy. Oh, güzel. Oh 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 oh. Oh oh oh. Oh. Şşt, şşt, şşt. Oh. Oh oh oh. Ay. Oh oh oh. Oh.